Biraz halsizliğim vardı ama ben de şeker de olduğu için şeker olduğundan dolayı halsizlik var diyordum. Ama meğerse bizim ciğer bitmiş, haberimiz yok. Yani biz de Allah göstermesin abim gibi, babam gibi son ana gelene kadar haberimiz olmayacakmış ama Tuğrul amcamıza Allah bin kere razı olsun. O bizi ayakta tuttu. Yani bu seviyeye getirdi. Artık çok mutluyuz. Yani bu, bu saatten sonra da yapacak bir şey yok. Binlerce şükür halimize, hamdolsun. Şikayetim yoktu ama e, oğlum doktora gitmişti. Aynı şey oğlumda da var şu anda. O da tedavi oluyor. Oğlum hastaneye gittiğinde dediler ki karaciğerde sorun var. Dedim ben de muayene olayım. Tuğrul hocamıza geldik. Tuğrul hocam hemen tahlillerimizi yaptı. Dedi acilen dedi nakil olman gerekiyor. Ciğerim çok kötü. Allah razı olsun bir anda hastalığım meydana çıktı Ramazan bayramında. Kurban bayramından önce de Allah bin kere razı olsun bağışlayıcımız bulundu. Nakil olduk Kurban bayramından önce. Şu anda sağlığımız çok iyi. Hocalarımıza, hemşerilerimize buradaki hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Vallahi herkes e, tedavisini görsün, doktoruna başvursun yani hekimlerimize, Allah razı olsun hepsinden de hemşirelerimizden çok iyiler. Yani tedavilerini yaptırsınlar. Bir ilk önce yani doktora gitmelerini, tedavi olmalarını isterim yani.